Çin'e taşınacaklar ya da Çin'e ziyaret edecekler. Çin'e gelmeden önce bilmeniz gereken şeyleri tam da bu videoda anlatıyorum. bir. Dil bariyeri. Çin'in büyük şehirlerinde dahi İngilizce yaygın bir kullanımda değil. Yani Çin'e gelip ben İngilizce konuşurum, derdimi anlatırım diyorsanız yanılıyorsunuz. Bu sebeple Mandarin Çincesinde birkaç temel şey öğrenmek ve bir çeviri uygulaması mutlaka edinmek şart. İki. Dijital ödemeler. Çin'de nakit para hemen hemen neredeyse kullanılmıyor. O yüzden mutlaka WeChat ya da Alipay'e üye olmanız lazım. Ödemeleri buradan gerçekleştirmeniz lazım. Fakat WeChat hesabı açabilmeniz için öncelikle onaylı birinin size referans olması lazım. O yüzden Alipay hesabı oluşturmanızı öneririm. Çünkü Çin'de dilenciler dahi Q R kodla dileniyor. üç. Hatta en önemlisi V P N kullanımı. Çin'e gelmeden önce mutlaka bir V P N satın almanız lazım. Çünkü buradaki birçok şey yasaklı. Örneğin Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, WhatsApp, hatta Google bile. dört. Yemek kültürü. Çin mutfağı oldukça geniş ve çok çeşitli bir mutfak olmasına rağmen yine de damak tadınıza uymayabilir. Lezzetli şeyleri yok mu? Elbette ki lezzetli şeyleri var ama şunu aklınızdan sakın çıkartmayın. Çin yemekleri inanılmaz acılı. Yani bizim en doğudaki acılı yemekleri alın, ona iki üç kat falan koyun. O noktada acılı ve bu sokak lezzetlerini falan denerken de hijyene biraz dikkat etmekte fayda var. beş. Kültürel farklılıklar. Çin'de kültürel farklılıklar oldukça bariz bir şekilde hissediliyor. Örnek veriyorum, bir asansöre ya da bir toplu taşımaya bindiğinizde insanların sizinle böyle sürekli temas halinde olup sizi itip kalktığını görebilirsiniz. Bunu kabalık olarak nitelendirmeyin. O kadar fazla insan yaşıyor ki artık bu onların normal bir düzeni haline gelmiş. Ayrıca Çin'de yere tükürmek çok normal bir davranış. Mideniz kaldıramayabilir. O yüzden buna da hazırlıklı gelmenizi tavsiye ederim. Çin'de çocukların tuvalet alışkanlığı yok. Yani küçük çocukları normal cadde üzerinde, şehir merkezlerinde yollara tuvaletlerini yaparken görebilirsiniz. altı. Trafik kuralları. Türkiye'de yaşamış insanlar bunu çok yadırgamayacaktır ama Türkiye'nin iki üç katı daha fazla şekilde yaya geçitlerine dikkat edilmediğini Çin'de göreceksiniz ve Çin'de yürürken normal kaldırımda dahi yürüseniz her an arkanızdan bir motor çarpabilir ya da bisiklet çarpabilir. Çünkü motorlar kendilerini yaya olarak görüyor arkadaşlar burada. Motorlar giderken kaldırımdan gidiyor. Karşıdan karşıya yaya geçidinden geçiyor. Trafiğin durumuna göre ana caddeye de çıkıyor. Yani motorlar her alanda özgür burada. Ben çok kaldırımda yürürken böyle motor çarpma tehlikesiyle karşı karşıya gelmiştim. Çin gerçekten çok eşsiz ve büyüleyici bir ülke. Eğer hazırlıklı gelirseniz gerçekten buradan çok ciddi bir keyif alarak dönersiniz ya da kalırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.